Herkese merhaba, ben Alperen Işıkın. Bugün sizlere bin dokuz yüz on iki Stockholm Olimpiyatlarından bahsedeceğim. Haydi videomuza geçelim. bin dokuz yüz on iki Stockholm Olimpiyatlarını içindekiler şunlardır. Stockholm Olimpiyat posteri, bin dokuz yüz on iki Yaz Olimpiyatları, mekanlar, açılış töreni, katılan ülkeler, Türkiye'den katılan sporcu sayısı, dünyada katılan sporcu sayısı, alınan madalyalar, önemli olaylar. bin dokuz yüz on iki Yaz Olimpiyatları. bin dokuz yüz on iki Yaz Olimpiyatları kırk sekizi kadın olmak üzere yirmi sekiz ülke ve iki bin dört yüz dört yarışmacı katılmıştır. on dört spor dalında yüz iki yarışmada yarışılmıştır. Gerçek altın madalyayı veren son olimpiyatlar oldu. Japonya'nın çıkışıyla ilk kez bir Asya ülkesi katıldı. Stockholm oyunlar için tek teklifti ve bin dokuz yüz dokuzda seçildi. Oyunlar Jim Thorpe tarafından kazanılan sanat yarışmaları, kadın dalışı, kadın yüzme ve hem dekatlon hem de yeni pentatlon içeren ilk oyunlardı. En çok altın madalyayı A B D yirmi beş ile alırken İsveç toplamda altmış beş ile en çok madalyayı kazandı. Bunlar Birinci Dünya Savaşı'nın kesintiye uğraması nedeniyle sekiz yıllık son olimpiyat oyunlarıydı. Ulusal Olimpiyat Komitelerine göre katılan ülkeler: Avustralya, Avusturya, Belçika, Bohemya, Kanada, Şili, Danimarka, Mısır, Finlandiya, Fransa, Almanya, Büyük Britanya, Yunanistan, Macaristan, İzlanda, İtalya, Japonya, Lüksemburg, Hollanda, Norveç, Portekiz, Rus İmparatorluğu, Sırbistan, Güney Afrika, İsveç, İsviçre, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri. bin dokuz yüz on iki Stockholm Olimpiyat Madalyası. bin dokuz yüz on iki Stockholm Olimpiyatı'na katılan yirmi sekiz ülkeden on sekizi madalya kazandı. En başarılı ülke olan Amerika yirmi beş bronz, on dokuz gümüş, on dokuz altın ile altmış üç madalya kazanırken birinci sırada yer aldı. İsveç yirmi dört bronz, yirmi dört gümüş, on yedi altın ile altmış beş madalya kazandı, ikinci sırada yer aldı. İngiltere on bronz, on beş gümüş, on altı altın ile kırk bir madalya toplayarak üçüncü sırada yer aldı. Kadınlar yüzme kategorisi ilk olarak bu olimpiyatta yer aldı. Kızılderili Jim Thorpe, dekatlon ve pentatlon yarışlarında birinci oldu. Ancak bir yıl sonra madalyalarını geri vermek zorunda kaldı. Çünkü daha önceleri bir beyzbol maçına katılıp altmış dolar aldığı belirlenmiş ve antrenörlük özelliği kaybolmuştur. Jim Thorpe bin dokuz yüz elli üç yılında öldü ama bin dokuz yüz seksen iki yılında amatörlüğünü tekrar tanımlayan İ O C, madalyaları ailesine geri verildi. Önemli olaylar. Portekizli maraton koşucusu Francisco Lazaro yarış sırasında fenalaştı ve hayatını kaybetti. Oyunlarda ölen ilk sporcu oldu.
Ulusal Olimpiyat Komitelerine göre sporcu sayısı toplam iki bin dört yüz dört kişidir. Türkiye'den katılan sporcu sayımız ikidir ve bu iki sporcumuz da bir derece elde edememiştir. Katılan ülkeler. bin dokuz yüz on iki oyunlarında yirmi sekiz ülke yarıştı. Mısır, İzlanda, Portekiz ve Sırbistan gibi ilk kez katılan ülkeler yer aldı. Japonya'da olimpiyat başlangıcı bir Asya ülkesinin olimpiyat oyunlarında ilk görünüşünü işaret ediyor. Şili, dört sporcusunun katılmasıyla milli takım olarak ilk ortaya çıkışıydı. Açılış töreni. beşinci Olimpiyat Oyunları altı Temmuz bin dokuz yüz on ikide açıldı. İsveç Kraliyet Ailesi Stockholm Sarayı'ndan saat on kırkta ayrıldı ve İ O C üyeleri tarafından Olimpiyat Stadı'nda kabul edildi. Geleneksel bir İsveç ilahisi yapıldı ve dualar önce İsveççe ardından İngilizce olarak okundu. Veliaht Prens Gustav Adolf, İsveç Olimpiyat Birliği adına krala hitap etti. Kral Gustav daha sonra uzun bir konuşmayla oyunların resmi olarak açıldığını ilan etti. Bir trompet tantana çalındı ve Veliaht Prens kral için tezahürat istedi. Milli gruplarında sırayla stadyumdan yürüyen sporcuların töreni sonlandırdı. bin dokuz yüz on iki Stockholm Olimpiyatı ev sahipliği yapan stadyum otuz üç bin kişiliktir. Stadyumun adı Stockholm Olimpiyat Stadı'dır. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.